Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bir de başlamadan, yani işi başındayken şunu bir fonksiyon olarak yukarıda tanımlayalım. Orada bir şey oldu, bir dakika. Sonra buraya hep if'in altına sadece bir fonksiyon yazalım. Yani def burada ne diyelim, işte masaları görüntüle. Görüntüle diye bir fonksiyon oluşturup altına bunu yapıştırdık. Seçim 1'de masaları görüntüle diyelim. Bu şekilde daha güzel gözüksün. Sonra elif. Şimdi hesap ekle, hesap çıkar. İkisi çok benzer zaten. Bunları yapalım bu videoda da. Eşit eşit 2 ise. Şimdi burada da bir fonksiyon tanımlayalım. Def hesap ekle. Şimdi hesap eklerken <clears throat> ne yapacağız? Bir masa numarası isteyeceğiz, değil mi? Masa numarası eşittir. Bir de bu masa numarası ne olacak? Integer olacak. Çünkü biz range olarak 1'den 20'ye kadar masalarımız var. Input masa numarası giriniz. Masa numarasını girdi. Ondan sonra biz ücret diyelim. Bir de arkadaşlar şu yazıları okumada da şey yapmıştık ya, sadece İngilizce kelimeleri, İngilizce harfleri düzgün okuyor. O yüzden biraz yavaş yavaş şey yapalım. Türkçe harfler kullanmayalım. Zaten bir süre sonra sadece İngilizce falan kullanmaya başlayabiliriz. Özellikle ben Python'un makine öğrenme, makine kısmında uzmanlaşacağım. Ya orada çok iyi bilgili olmam lazım. Oraya kayınca daha da böyle teknik kelimeler falan kullandığım olacak. Yani yavaştan böyle biraz evrilelim oraya doğru. Ücret. Bu ücret de ne olsun? Şimdi küsuratlı olabilir. O yüzden float girebiliriz. Yani atıyorum illa 25-30 lira yapmasına gerek yok. 35.50 kuruş. Yani 35 lira 50 kuruş da hesap ekleyebilir. Input ücreti giriniz diyelim.
Sonra bir toplam o masada toplam bir şeyimiz olacak değil mi bizim? Yani hesabımız. Bu hesap ne olur? Masalar sözlüğündeki kullanıcının girdiği masa numarası. Bu şurası ne demek? Hani hali hazırda o masada bir ücret varsa bu ücreti aldık burada. Sonra artı diyorum ben. Bir de kullanıcı ekstra ücret girecek. Yani önceden bir sipariş vermiştir. Daha önce sonra bir daha sipariş vermiştir. Yani illa masa sıfır olmasına gerek yok. Bunu yapıyoruz. Sonra toplam bir ücret olmuş oldu değil mi? Ondan sonra ben geliyorum aşağıya. Yine masalar diyorum. Ve bu kullanıcının girdiği masa numarasının ücreti neye eşit olacak? Bu toplama eşit olacak. Yani burada değiştiriyorum. Öncesinde mesela masa numarasında şurası mesela 20 idi sözlüğün içerisinde. Kullanıcı mesela 5 seçti. 5 numaralı masada 20 lira hesap vardı. Ben buraya toplamda o 20 lirayı şuradan aldım. Kullanıcı da mesela 70 lira girdi. Toplam ne oldu? 90 oldu. Ben şu masalar masa no yani 20'yi aldım. Aslında burası sıfırladım. Değiştirebiliyorum böyle sözlükte. Onu kullanmıştık değerleri. Ben o 20'yi iptal edip toplamı koydum. Yani 90'ı koydum. 20, 70 daha 90 oldu. Yani artık bundan sonra masalardaki bu 5. masalar sözlüğünün 5. öğesinin değeri 90 oldu. Yani yaptığımız şey bu. Ondan sonra bu kadar burası. Bir de direkt şey yapalım. Hesap çıkarı da tanımlayalım. Masanın ücret yine isteyeceğiz. Toplam da isteyebiliriz. Şöyle bir kopyala yapıştır yapalım. Şimdi masa numarası, bir numaradan hesap çıkaracağız. Ücret çıkaracağız. Burada yine ücreti giriniz diyebiliriz. Burada da o masadaki toplam bir ücretimiz var. Halihazırdaki çıkaracağız. Sonra bizim sonradan çıkarmak istediğimiz ücreti burada eksi yapacağız. <clears throat> Çıkarmak için. Ve bunu şöyle engelleyebiliriz. Bir hata olabilir burada. Yani atıyorum ben yanlışlıkla 4. değil de 3. masadan hesap çıkaracağım ama 3. masada 5 lira var. Benim çıkarmak istediğim işte ücret ise 20 lira. Yani eksi 15 olmaz bir masada. O yüzden şöyle yapabiliriz. If toplam küçük eşittir diyebiliriz.
Dur, şu an tamam. Küçük eşittir 0 ise, yok, büyük eşit 0 ise olacak. Yani büyük eşit 0 ise sorun yok demek. 0 da olabilir. Yani tamamen hesabı kapatmış da olabilirler. Eğer 0'a büyük veya 0'dan eşitse bu toplam, bu işlemi yapsın. Else iki noktayı unuttuk. Else print yazdıralım. Ne yazdıralım? Hatalı işlem yaptınız. Tamam. Şimdi bunları direkt buraya yazacağız. Eğer seçim 2 ise ne olacak? 2 neydi? Hesap ekle. Hesap ekle diyorum. Aşağı iniyorum. Elif seçim eşit eşit 3 ise hesap çıkar diyorum. 4'te çıkıştı değil mi? Çıkış seçim burası çok basit zaten. 4 dedik. Buraya da quit yazıyoruz direkt. Çıkış. Tamam, şu an ana işlemler yapıldı. Bir çalıştıralım. Ya bu 20 olduğu için çok fazla yer kaplayacak da olsun. Çok, yani 20 masa gayet normal. Biraz gerçekçi olsun. Şimdi hesap ekledik. Bütün masalardaki hesaplarımız 0. Yani yeni bir müşteri geldi mesela. Hesap ekleyeceğiz. Tabii biz bunu ne yapıyoruz? While true döngüsü içerisine yazacağız. Ana fonksiyon bu. Şuraya ben while true derim. Şurada şöyle seçip while true'nun içine alırsak sorun yok. Şunlar da en başta gözüksün. Tamam, tekrar çalıştıralım. Tamamdır. Masaları görüntüle. Görüntüledik. Hesap ekle. Mesela birinci numaraya ekleyelim. Ücreti giriniz. 36 lira. Bir dakika. Ücret is not defined. Bak burada U ile yazıp burada Ü ile yazdığım için tanımlanmamıştır dedi. Ücret. Tamam. Burada da aynı şey yapmışım.
Sanırım başka sorun yok. 2 masa numarası 1 46 lira eklendi. Bakalım, görüntüleyelim. Masa 1'de 46 lira var. Mesela yine hesap ekle. 19. masaya ekleyelim. 67 lira ekleyelim. Görüntüleyelim. 67 lira ekledik. Hesap çıkaralım. 3 yine 19'dan çıkaralım. 20 lira hesap çıkaralım. Masaları görüntüle. 47 oldu. Mesela bir de 13'ten de hesap çıkarmaya çalışalım. 3 işte 13 dedik. 20 lira çıkarmaya çalışalım. Hatalı işlem yaptınız deyip hiçbir şeyi değiştirmedi. Yani görüntüleyince burası yine aynı. Tamam arkadaşlar, bu videoda bu kadar. Bundan sonra artık şimdi bu verileri dosyaya girmeyi öğreneceğiz. Yani bir dosya oluşturacağız. Burayı zaten daha öncesinde yaptık bu tarz işlemler. Gayet basit. Sonraki videolarda görüşürüz. Bay bay.